Arkadaşlar merhaba, Otomobilim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere B M W X bir aracı göçük onarım için e, yapılan işlemle e, araca verilen zararı göstermek için karşınızdayız. E, hazırsanız videoya geçebiliriz. Arkadaşlar aracımız B M W X bir aracımız. Arkadaş aracını boyasız göçük onarım yapmak için göçükçüye götürmüş. Aracı teslim etti. Araç geldiği zaman şöyle gösterelim. Şurayı delmişler. Tıpa dahil takmamışlar. Kapıyı da şöyle gösterelim. Buradan gözükmüyor. Bir saniye. Şöyle kapının kenar kısımları aynı şekilde delmişler. Tıpa takmışlar. Kapının iç kısmı şurada görmüş olduğunuz gibi aynı şekilde delinmiş ve bu şekilde göçük onarım işlemini yapmışlar arkadaşlar. Diğer kapılarda da aynı işlem tekrar ediyor. Aracın hemen hemen bütün parçalarını göçük onarım yapmışlar. E, döşemeyi sökmek yerine aracın parçalarını delmeyi tercih etmişler. E, aracımız B M W bir araç. Yani B M W X bir aracımız. E, aracı boyatsaydı belki de daha iyi olurdu diyebilirim arkadaşlar. Böyle bir mağduriyetle karşılaşmamanız için aracı göçük onarım vesaire yaptırırken e, üçüne beşine bakmadan e, kaliteli bir yerlere götürmenizi tavsiye ediyorum. Umarım videom faydalı olmuştur. Hayırlı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.